Herkese merhaba. Bu videoyu izliyorsanız biz 10.000 aboneye ulaşmışız demektir. Bunun için öncelikle çok kısa bir sürede bizi 10.000 aboneye ulaştıran siz değerli izleyicilerimize, parfüm severlere kucak dolusu sevgiler ve öpücükler. Evet, söz verdiğimiz gibi bizim Top 10 listelerimizi yayınlayacağımız videolarımız gelecek demiştik. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bu Top 10 listelerimiz Designer Top 10 Duygu, Designer Top 10 Altuğ, Niş Top 10 Duygu, Niş Top 10 Altuğ şeklinde 4 video halinde yayınlayacağız. En son videoda ise karma bir Top 10 listemiz olacak. Bunları izleyip değerlendirebilirsiniz diyorum.
Evet.
Heyecanla bekliyorum şu anda Top 10 listemi açıklamak için.
Şimdi şöyle diyeyim ben.
<laughs>
Aslında çok güzel. Biz artık 10.000 aboneye ulaşmışız.
Evet.
Bu video artık yayındaysa 10.000 aboneye ulaşmışız. Şimdi neden 10.000 abone diye biz söyledik? Çünkü 10.000 abone olduğumuz zaman biz artık biliyoruz ki bizim artık bir stilimiz oturmuş. Karşımızda bizi izleyenler de bizim stilimizi, bizim tarzımızı öğrenmişler ve bizim buradaki yayınlayacağımız parfümleri de kesinlikle biliyorlar diyorum ben.
Merakla bekledikleriniz var diye düşünüyorum yine.
Evet, merakla beklenilenler var, ters köşe edecekler var.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs>
Evet, burada ters köşe edecek şu anda daha senin listende bile bence birçok kişiyi ters köşe edecek parfümler var.
Aa, olabilir.
Birçok kişinin artık radarına girecek olan parfümler var.
Evet.
Ben bu video serisini heyecanla bekliyorum. Özellikle de o sonunda artık yani niş videolarının sonunda sadeleşmiş bir top 10 listesi göreceğiz.
Evet.
Onu da bence bir kenara not almayı unutmayın diyorum ben.
Hazırsanız başlıyoruz o zaman.
Başlıyoruz.
Top 10 listemize başlıyoruz. 10. sırada. Ne geliyor acaba? Cartier La Panthère. Duygu, bu parfümün içinde deri var ve sen deri sevmiyorsun <laughs> dediğinizi duyar gibiyim. Evet, ben deri notasını çok sevmiyorum. Çok doğru. Fakat ben animalik deri notasını hiç sevmiyorum. Bana yani deri notası her zaman çok kötü, koklayamayacağım kadar çok ağır ya da dayanamayacağım kadar zor gelmiyor her zaman. Aynı Panter'deki olduğu gibi. Aslında Panter parfümü yani içerisinde patchouli var, misk var, deri var, meşe yosunu var.
Hı hı. Hı hı.
Yani baktığınızda çok maskülen parfümlerin içerisinde bulabileceğiniz notalara sahip bir parfüm. Fakat beyaz çiçekler ve kurutulmuş meyvelerle öyle güzel bir harmana sahip ki bir kere bu parfümü her sıktığımda şık ve asil hissiyatı geliyor.
Asil, çok asil bir hissiyatı var.
Yani hani böyle birazcık şık giyindiğimde elim nedense bu parfüme gidiyor ve bence çok güzel bir uyum sağlıyor.
Evet. Mesela içerisinde deri var dedin, işte meşe yosunu var dedin, paçuli var dedin.
Hı hı. Evet.
Hani bunlar gerçekten asillik şey yapıyor.
Hı hı.
Yani panter içinde bunlar var.
Hı hı. Evet.
Duygunun içinde de bir panter var.
<laughs> Ne anlamda söyledin şimdi bak. <laughs>
Asillikten ziyade.
Kastım ona yönelik.
Peki. Teşekkür ediyorum. Yani bu parfümü her kullandığımda dediğim gibi aura olarak beni çok yükselten bir mod veriyor bana. Özellikle şık giyim arzuladığımda ve şık giyimi bütünleştirecek işte aksesuarları taktığımda elim otomatikman bu parfüme gidiyor. Yani bu benim aslında sürekli kullandığım ve günlük olarak çok tercih ettiğim bir parfüm değil. Daha çok günlük hayatımda spor giymeyi tercih ediyorum. Fakat ne zaman şık giyimli dışarı çıkacak olsam elim her zaman Panther'e gidiyor. Cartier La Panthère Designer Top 10 listemin 10. sırasında. 9. sıradaki parfümümüz ise Guerlain L'Initial. Aslında şu anda sıralayacağımız parfümler içerisinde benim son tanıştığım parfümlerden bir tanesi L'Initial. Fakat bu markada aslında Guerlain'de bu seriden Insolence benim en çok sevdiğim parfümlerden bir tanesi. Fakat son dönemde dikkat ettim ki ben Insolence'den çok bunu kullanıyorum. Insolence bir yerden sonra hani böyle yormaya başlıyor.
Evet.
Bunu fark ettim. Aslında çok temiz, çok sabunsu duru bir koku. Fakat o fazla geliyor. Yani bir overdose'luk var bu parfümde.
Evet evet.
Bana fazla geliyor. Zaman zaman beni yorabildiğini fark ettim ve elim ister istemez L'Initial'e daha çok gitmeye başladı. L'Initial'i geçen videolarımızda anlatmıştık zaten.
Hı.
Nasıl bir parfüm? Pudramsı, yumuşacık fakat hafif biraz da tatlılık barındıran ve kokladıkça koklamak isteyeceğiniz bir parfüm. Günlük hayata çok güzel uyum sağlıyor. Bence 4 mevsime uyum sağlıyor. Özellikle klimalı ortamlarda ya da serin ortamlarda çalışıyorsanız bu parfümün yayınımı bence çok daha güzel oluyor. Neşeli, yumuşak bir parfüm.
Evet. Ya bana göre de Guerlain'in zaten en iyi parfümlerin başında geliyor. Yani hani ne sayabilirim?
Hı hı.
İşte Mon Guerlain sayabilirim, işte L'Initial sayabilirim, hani Shalimar falan sayabilirim belki.
Hı hı. Hı hı.
Ama kullanım bakımından, kullanımın alanının genişliği bakımından L'Initial kesinlikle hepsinin önünde geliyor.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Genel beğeni son derece uygun. Bence yaş skalası olarak da çok geniş bir yaş skalasına sahip.
Hı hı.
4 mevsim çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Her ortama çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu yüzden böyle joker parfümlerden bir tanesi gibi geliyor bana.
Neşeli ve enerjik bir parfüm.
Evet. Hı hı.
Ben bunda neşe alıyorum ya. Böyle heyecanlı, keyifli, çok
Evet, keyifli, keyifli. Yani mod olarak bence ya çok mutsuz değilsem o gün elim kesinlikle buna gidiyor. Ve mod olarak dediğim gibi beni yükselten, daha da yükselten, enerji veren parfümlerden bir tanesi.
cıvıl cıvıl.
Kullanmaktan keyif aldığım parfümlerden bir tanesi. 9 numarada bizlerle. Şimdi geldik 8 numaradaki parfümüme.
Bir ters köşe gelecek.
Bence bunu kimse tahmin edemezdi. Givenchy markasına ait Amarige parfümü. Açıkçası ben bu parfümü her kokladığımda zamanda bir yolculuğa çıkıyorum. Beni böyle 90'lara götürüp getiriyor, götürüp getiriyor. O yüzden çok seviyorum. Peki nasıl bir parfüm? İlk önce isminden başlayayım. Amarige parfümü marriage kelimesinden geliyor. Yani evlilik. Evlilik kelimesini bir parfüme yansıtmışlar.
Evet.
Bence bu çok güzel bir gelin parfümü de olabilir.
Zaten benim bildiğim kadarıyla gelin buketinden esinlenerek yapılmış olan bir parfüm.
Hı hı. Hı hı. Gelin buketinde olmasını beklediğimiz çiçeklerden bir tanesi neydi?
Sümbül Teber.
Sümbülteber. Bu parfüm Çok güzel, tatlı, yoğun bir Sümbül Teber kokuyor.
Sümbül Teber'i peki kim yaparsa sen seversin?
Yani <laughs> ben Sümbül Teber'i seviyorum, ben parfümü seviyorum. Arkasından Dominique Ropion geliyor. Her zaman bu parfümde yine Dominique Ropion imzalı bir parfüm. Yine Sümbül Teber çok iyi işlediği parfümlerden bir tanesi bence ama yani şöyle söyleyeyim.
Bana bile geldi.
<laughs> Doyamıyorum ya, doyamıyorum. Beni mod olarak çok yükselten parfümlerden bir tanesi. Sadece bu parfümle ilgili şunu söyleyebilirim. Bu parfüm biraz olgunluk istiyor.
Evet.
Biraz yaş istiyor. Bu her yaşa hitap edecek bir parfüm değil. Özellikle genç hanımlara biraz ağır kalabilir. 30-35'inden sonra çok rahatlıkla kullanabileceğinizi düşünüyorum. Bence o zaman parfüm anlamını daha da iyi geçiriyor karşı tarafa. Hani belki daha öncesinde bu parfümü koklayacak olsam, ki bazı parfümlerim var öyle öncesinde koklayıp beğenmediğim ama şu anda çok hoşuma giden, birazdan bir tanesinden de bahsedeceğim. Fakat bu parfüm zamanla beraber çok iyi anlaşabileceğiniz parfümlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Eğer Sümbül Teber notasını seviyorsanız, beyaz çiçek parfümlerini seviyorsanız, parfümde birazcık da tatlılık hoşunuza gidiyorsa, ya bu parfüm mest ya mest yani.
Ve sabun sulu.
Herkes de bir kere duyamayacağın, birazcık nostaljik havayı da hissedebileceğiniz bir parfüm.
Evet. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok temiz ve sabunsu karakteri var bence.
<laughs> Sana da mı geldi?
Bak şu anda bana evet geldi biraz önce sen sıkarken.
<laughs>
Ya abi ben bunu zaten senin üzerinde ilk duyduğumda dedim ki sen dedim ne sıktın?
Performansı inanılmaz bu arada.
Müthiş nükleer bomba.
Yani son dönemde çıkan designer parfümleri solda bırakır.
Koridor parfümü.
Yani tokatlar <laughs> ezer geçer, öyle söyleyeyim.
Evet.
Geçtiğiniz yerde iz bırakır. Ben bu parfümü ne zaman sıksam en az 2-3 kişi soruyor. Ve çok kullanmıyorum belki. Çok aşırı sıcaklarda beni yoruyor. Ama özellikle serin havalar gelmeye başladıktan sonra İzmir'e çok sevdiğim parfümlerden bir tanesi. Çok severek kullandığım parfümlerden bir tanesi. Bir de insanlar böyle üzerimde bana yakıştırdıklarını, çok güzel koktuğumu, parfümle dediklerini zaman hani benim mod olarak da böyle çok yükselten parfümlerden bir tanesi.
Bu senin kullandıkça sevdiğin, sevdikçe kullandığın, kullandıkça daha çok iltifat aldığın, iltifat aldıkça daha çok kullan.
Evet, evet.
Böyle kısır döngüye girdi gidiyor.
<laughs> Tam olarak öyle. Ama hiç benim için öyle bir parfüm. 7 numaradaki parfümümüzle devam ediyoruz. 7 numaradaki parfümüm Chanel No 19 Pudra. Chanel'de böyle çok sevdiğim, aşırı sevdiğim parfümler yok açıkçası. Bir iki tane var çok sevdiğim, onları birazdan göstereceğim. Bu onlardan bir tanesi. Nasıl bir parfüm No 19 Pudra? Yeşil akorların ön planda olduğu bir pudra yorumu. Bu aslında yeşil notaları seven bir kadının kokusu olabilir. Aynı benim gibi. Ben yeşil parfümleri çok seviyorum. Tam olarak sıvısı gibi. Şöyle gösterebiliyor muyum? Tam olarak bilmiyorum ama sıvısı da yeşil.
Hı.
Bence o sıvısındaki rengi kokusuyla da karşı tarafa geçiren parfümlerden bir tanesi.
Evet. Çok çiğ bir yeşil değil.
Evet.
Bu parlak bir yeşil.
Yani o tozluluk, pudramsılıktan gelen tozlulukla beraber yeşil akorları da hissedebileceğim bir parfüm.
Evet. Evet. O da tazelik katmış zaten.
Bana lüks ve şık bir hissiyat yaratıyor. Zarif bir hissiyat yaratıyor. Ben genelde bahar aylarında kullanmayı çok seviyorum bu parfümü. Özellikle serin havalarda yayılımı daha fazla ve şunu fark ettim ki açık renk kıyafet giydiğimde elim bu parfüme gidiyor. Ne hikmetse. Yani hani belki dediğim gibi o tozluluk, işte pudramsılık, temiz hissiyat, tazelik, daha böyle açık renk kıyafet giydiğimde elim istemsizce bu parfüme gidiyor.
Tazelik.
Kendimi o moda sokuyorum diyelim. Lüks, şık, elegant bir parfüm benim için. Chanel'in bence kalite hissiyatının yüksek olarak hissedildiği parfümlerden bir tanesi. 4 mevsim kullanılabileceği gibi ben en çok bahar aylarına yakıştırıyorum. Bahar aylarında kullanmayı seviyorum. Genel olarak izlenimi de bence çok güzel. Etraftan güzel yayılımla beraber bence güzel geri dönüşler aldığım parfümlerden bir tanesi. Benim kullandıkça hoşuma gidiyor yani bu parfüm.
Bu senin bir iki sonra anlatacağımız parfümünle beraber bahar parfümü.
Evet, bahar parfümü demiştim. <laughs> Evet, 7 numarada Chanel No 19 Pudra'yı uğurluyoruz. 6 numaradaki parfümüm ise Guerlain markasından Mon Guerlain. Benim çokça severek kullandığım parfümlerden bir tanesi. Her sıktığımda başta Altuğ olmak üzere çokça iltifat aldığım parfümlerden bir tanesi. Altuğ bence bu parfümü her sıktığımda bir mest oluyor. Bunu çok net fark ediyorum artık.
Evet. Ama işin kötü tarafı ne biliyor musun? Her sıktığında ne sıktın diye soruyorum. Yani Mon Guerlain kokusunu ben nasıl bilemem?
<laughs> Bazen şaşırıyorsun evet.
Ama kadın parfümlerinde ben biraz eksik kalıyorum ya bazı yönlerde.
Yani her kokuyu bilemeyebilirsin tabii ki de.
Ama bir tane koku var ki ben onu zaten efsane biliyorum. O zaten bir numarada gelecek.
<laughs> O efsane oldu benim için artık. Mon Guerlain'de yine lavanta ve vanilyanın ön planda olduğu markanın en çok satan parfümlerinden bir tanesi. Fakat ben böyle aşırı tatlı parfümlerden çok hoşlanmıyorum. Bu lavanta ile beraber dengelenmiş hali beni daha çok kendine cezbediyor. Yani ben genelde dengeli ya da böyle iddialı parfümler seviyorum.
Bu vanilyanın tatlılığını kırmış olan bir lavanta var.
Evet, lavanta kırmış.
Lavantanın da mesela o maskülen tarafını vanilya mesela törpülemiş.
Hı. Maskülen tarafında vanilya kırmış. Hı hı.
Yani ortaya da gerçekten muazzam şekilde bir güzel kadın parfümü çıkmış.
Aynen. Evet. Zaten markanın çok satan parfüm olması bence kesinlikle tesadüf değil. Yayılımı, kalıcılığı oldukça tatmin edici. Her sıktığımda yine dediğim gibi ben iltifat alıyorum bu parfümden. Soruluyor, hoşlarına gidiyor etrafımdakilerin. Bu da beni mod olarak parfüme karşı bir tık daha yükseltiyor ama ben her zaman şuna dikkat ediyorum. Ben o parfümü sıktığımda ne hissediyorum? Benim için en önemli kısım bu. Başkalarının ne dediği değil. Yani benim için aslında çok güzel parfümler var ama başkaları için zor olabiliyor. Bunlardan bir tanesi yine favorilerimde birazdan <laughs> gelecek. Fakat bu mod olarak beni yükseltiyorsa, ortamda uygunsa ben onu kullanıyorum. Bu parfüm de tam olarak öyle. Hani başkaları da kullanıyor. İşte aman herkes öğrendi, herkes biliyor diye bir derdim yok hiçbir zaman. Ben kendime yakıştırıyor muyum? Mod olarak beni yükseltiyor mu? Bu parfümü kullandığımda mutlu muyum? Mutluyum. Bu kadar.
O zaman ilk 5'e geçelim.
Geçelim.
Geldik ilk 5'e. 5. sırada bizleri Bvlgari Omnia Crystalline EDT karşılıyor.
Bu parfümün bende anısı çok.
Bak.
Evet. Çünkü ilk çıktığı zaman Boyner mağaza, o zaman çarşı mağazası vardı.
<laughs>
Beylikdüzü Migros vardı. Hala var mı bilmiyorum şu anda da Beylikdüzü Migros'ta çarşı mağazası vardı. Daha sonra işte Boyner falan oldu. Çarşı mağazasına gittim. Dedim ki ben işte kafayı koydum, sana parfüm alacağım.
Evet.
Gittim tabii o zaman hani kadın parfümleri çok fazla aşırı neşir değilim. Oradaki satış danışmanı bana Bvlgari Omnia'yı gösterdi. Tabii her zaman ilk başta çıkan parfümleri gösteriyor ya zaten sürekli. Yine gösterdiler bana. Bana bir sıktı, dedim ki bu parfümü almalıyım. Bu dedim benim dedim. Sevgilime çok yakışır. O zaman sevgiliyiz. Yıl 2005.
Evet sevgiliyiz. <laughs>
2003'te çok tanıştık. 2005'te ilk sana orijinal parfüm aldım. Çünkü zaten tanıştığımız zaman zaten ben de öğrenciydim.
Evet, evet.
Param yoktu o zaman.
Evet, evet.
İşte ilk çalışmaya başladım. Paramı topladım. İlk sana maaşımla da zaten evet.
Ya ağlayacağım şimdi. <laughs> Çok duygulandım.
<laughs> Sana parfümümü aldım.
Tamam.
Ama benim için yeri ayrıdır.
<laughs>
Benim için yeri farklıdır.
Evet. Ya Bvlgari Omnia benim için <laughs> gözlerim doldu.
Senin için de yeri farklıdır.
Bvlgari Omnia benim için gerçekten çok özel bir yerde. İlk çıktığı andan beri kullandığım nadir parfümlerden bir tanesi. Hiç vazgeçmedim ondan. Sürekli her mevsim bence kullandığım, özellikle bahar ve yaz aylarında çok çok kullandığım parfümlerden bir tanesi. Açıkçası kullanmaktan çok çok keyif alıyorum ve beni mod olarak çok yükseltiyor. O temizlik, ferahlık, rahatlatma havası beni çok mutlu ediyor. İçerindeki çay notası, çaylı parfümleri de bu arada çok severim. Çay notası ile beraber misk notası çok güzel bir ahenk yaratıyor bence. Çok huzur veren bir yapıda. Yani ben özellikle beyaz giyindiğim zaman elimin istemsizce bu parfüme gittiğini çok kez rastladım. Benim için beyaz kıyafet kokusu bu. Yani o temizlik hissiyatı, rahatlatma hissiyatı benim için çok özel bir yerde. O yüzden Bvlgari Omnia Crystalline'in hatırası var. O ayrı, ayrı bir yerde var. O ayrı ama çok severek kullandığım parfümlerden bir tanesi. Kaç yıl olmuş? Yaklaşık 20 yıldır kullanıyorum ben bu parfümü.
Aynen. 21 yıl olmuş.
Yaşım ortaya çıktı. <laughs> Şaka bir yana. Yaklaşık 20 yıldır kullandığım parfümlerden bir tanesi. Çok sevdiğim, çok beğendiğim, kullanmaktan çok keyif aldığım parfümlerden bir tanesi. Bence yaş skalası olarak da çok geniş bir yaş skalasına sahip. Genç yaştan tutun da çok büyük yaşlara kadar rahatlıkla kullanabileceğiniz parfümlerden bir tanesi. Temiz, duru, zarif kokulardan hoşlanıyorsanız bu parfüm sizin parfümünüz olabilir.
Son bir ekleme yapmak istiyorum ben de.
Yapacağım.
Tam da adı gibi kristal berraklığında, kristal parlaklığında olan nefis bir kadın parfümü bence.
Evet. İyi ki almışsın bana.
İyi ki de almışım. İyi ki ben seni almışım aşkım.
Teşekkürler. <laughs> Gelelim 4 numaraya. Geldik 4 numaraya. 4 numarada bizi hangi parfüm karşılıyor? Açıkçası ters köşe edecek parfümlerden bir tanesi.
Kalemleri kağıtları hazırlayın.
<laughs> Benden bence hiç beklemediğiniz parfümlerden bir tanesi. Diğer parfümler çok daha genel beğeniye uygunken bu parfüm biraz zor kalabilecek. Kimine göre ağır kalabilecek parfümlerimden bir tanesi. Alien Musc Mysterieux.
<laughs> Açıkçası zor bir parfüm, kolay bir parfüm değil. Ama benim soğuk havalar gelsin, o kış havaları bayağı buz gibi havalar gelsin de bu parfümü kullanayım diye dört gözle beklediğim parfümlerimden bir tanesi. Artık üretilmiyor.
Üretilmiyor.
Maalesef üretilmiyor.
Ama sen depoladun kenara.
Ciddi anlamda stoğum var bu konuyla ilgili. <laughs> Şişelerimi stokladım. Evet. Ciddi bir koyu renkli bir parfüm. Öncelikle onu söyleyeyim. Rengi neredeyse bordo, kahverengi arasında koyu bir renge sahip. Kıyafetlerde iz bırakacak derecede.
Kıyafeti geçtim, tende iz bırakıyor.
Tende iz bırakıyor zaten. Kıyafetlerimi asla böyle sıkmıyorum. Tende kullanmayı tercih ediyorum ve uzaktan bir spreyleme kullanmayı tercih ediyorum. Her anlamda aslında bir tık zor bir parfüm yani.
Bu parfüm performans bombası.
Ama <laughs> aynen Altuğ'un dediği gibi tam bir performans bombası. Yani geçtiğiniz yerde iz bırakıyor. Kokunuz siz geçseniz bile o koridorlarda kalıyor. Arkanızdan sen ne sıktın diye soruluyor. Kimisine göre zor ve ağır kalabilir. Bunu kabul ediyorum ama ben genelde açık alanda kullanmayı tercih ediyorum. Ya da öncesinde sıkıp sonra dışarı çıkıyorum. Buna dikkat ediyorum bu parfümü kullanırken. Özellikle sonbahar ve kış aylarında elimin çokça gittiği parfümlerden bir tanesi. Bekliyorum ki soğuk havalar gelsin. Ben böyle işte kozağımın üstüne sıkayım, kabanımın üstüne <laughs> sıkayım, sıkayım, çıkayım, sıkayım, çıkayım. Gerçekten beni mod olarak çok yükselten, ısıtan parfümlerden bir tanesi.
Benim için bu parfüm zaten designer değil, niş.
Çok niş kalitesinde.
Niş yani. Hani bu parfüme ben designer diyemem.
Evet.
Mümkünatı yok yani öyle bir şeyin.
Şimdi designer markası olduğu için designerlar içinde ele aldık. Fakat birçok niş parfümü cebinden çıkartır.
Cebinden çıkartır.
Yani böyle bir kalite yok, böyle bir koku izlenimi yok, yayılım yok, performans yok. Sadece mevsimi var bu parfümün. O da sonbahar, kış ve bence doğru kişisini bulduğunda tam bir imza kokusu.
Sonbahar, kış.
Benim için bu parfüm öyle. Ben bu parfümü ne zaman sıksam duygu geldi diyorlar. Benim için kış imza parfümlerimden bir tanesi designer olarak Musc Mysterieux. Geldik 3 numaraya. 3 numara benim özellikle bahar ve yaz aylarında çokça severek kullandığım parfümlerden bir tanesi. Bence artık videolardan beni tanıyanlar bunu az çok tahmin edebiliyordur. Dolce & Gabbana'nın Light Blue Intense'i.
Ay.
Her şeyim. <laughs> Ya çok güzel ya.
Bütün yazı bununla geçiriyor neredeyse.
Yani neredeyse zaten yani İzmir ve bu bölgelerde olanlar bilir. Sıcaklık hele bu sene <laughs> yani sınırları zorlayabilecek seviyeye ulaştı. Artık böyle değil parfüm kullanmak, hiçbir şey kullanmak istemediğim günler oldu. Sadece elim Light Blue Intense'e gidiyor. Yani hava artık 50 derecelere yaklaşmış durumda hissedilen, sizi mod olarak çok düşürüyor. Sıcaktan hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Fakat bu parfümü sık, enerji tavan. Ya enerji veriyor. Bu parfüm benim için öyle her sıktığımda mutluluk veriyor, enerji veriyor. Yani böyle Hiçbir şey yapmasam havaya sıkıp kokluyorum. O kadar güzel benim için.
Ya mesela bunda çok ben buna kremsi limon diyorum aslında.
Çok çok güzel değil mi ya?
Evet.
O limonun enerjisi bence. O ferahlığı, enerjisi limonata içtiğimizde de öyle oluyor.
Hı hı.
Limon kolonyası kullandığımızda da öyle oluyor.
Hı hı.
Limonun bir enerjisi var bize yansıyan ve bu parfüm de bence çok güzel kullanılmış. Ben bu parfümü nerelerde kullanıyorum? Spora kullanıyorum, ofise giderken kullanıyorum, buluşmaya giderken kullanıyorum. Alelacele bir yere çıkacaksam hemen bunu sıkıp çıkıyorum. Çok sıcak havalarda dışarıda gezeceksem ağır parfümleri asla tercih etmiyorum. Şekerli tatlı parfümler de tercih etmiyorum. Sıcakta dışarıda olacaksam mutlaka elim Light Blue Intense'e gidiyor. Tatillerde yine yanıma çokça aldığım parfümlerden biri benim Light Blue Intense.
Joker parfümü ya.
Böyle her an yanımda, o cepte o joker, her çantamda bir dekantı var <laughs> neredeyse. O dekant böyle gezinmiyor. O dekant sabit. Onun yanına birileri ekleniyor. Benim için öyle bir parfüm. 4 mevsim herhalde çok çok kullandığım parfümlerden bir tanesi. Sadece çok soğuk havalarda aklıma gelmiyor. Onun haricinde her daim dediğim gibi cepte bir Light Blue Intense'im var. <laughs> Evet.
Bütün çantamdan çıkıyor zaten. Aşkım parfüm getirsene bana diyorsun. Şeyde dekant var diyorsun. Çıkartıyorum hepsinde Light Blue Intense var. Hangisi, hangi Light Blue Intense'i getireyim diyorum sana.
Evet. Hangi Light Blue Intense? Benim için öyle bir parfüm. Light Blue Intense dediğim gibi her mevsime yakışan, bence her yaş skalasına yakışan tam bir joker parfüm. Verdiği enerji ve aura ile de beraber benim çokça severek kullandığım parfümlerden biri. Mod olarak beni yükseltiyor, canlılık ve enerji veriyor. Enerjime enerji katıyor. Hiçbir şey yapmak istemediğim günlerde bile Light Blue Intense sıkıyorsam modum yükseliyor. Benim için öyle bir parfüm. Light Blue Intense cümlesini böyle Light Blue Intense parfümün ismini söylediğim anda bile enerjim artıyor, öyle söyleyeyim. Benim için öyle bir bağı var parfümün. Size de enerji versin istiyorsanız deneyebilirsiniz. Geldik 2 numaraya. 2 numarada Chanel Coco Mademoiselle Intense parfümüm var. Yine benim kullanmaktan çok keyif aldığım, yaz sıcakları dışında 3 mevsim çokça kullandığım parfümlerden bir tanesi.
Yine sıktın, yine iltifat almak istiyorsun galiba. Öyle bir hissiyat var.
İltifat beklemiyorum. Zaten alıyorum her seferinde.
Bak bu parfüm zaten birçok kişi için gelmiş geçmiş en iyi kadın parfümüdür.
Çok güzel. Net.
Designer kanalında gerçekten gelmiş geçmiş en iyi kadın parfümüdür ki benim açımdan da o şekilde. Yani benim bir numaramdır kendisi, öyle diyeyim. Chanel Coco Mademoiselle Intense. Ama tabii senin bir numaran farklı bir şey ki o zaten başka bir seviye yani.
Evet. Benim bir numaram farklı. Bu 2 numarada benim için yer alıyor.
Ama bir kadının zarafetini tamamlayacak en güzel kadın parfümü.
Çok sofistike bir parfüm. Bu tam bir imza parfümü.
Müthiş.
Bu parfümle bütünleşirseniz gerçekten sizin imzanız olur. Yani kullanmaktan çok çok keyif aldığım parfümlerden bir tanesi. Böyle her sıktığımda yine aynı kelimeleri söylüyor olacağım belki ama mod olarak yine beni çok yükselten parfümlerden bir tanesi. Bir aurası var bu parfüm benim için.
Bir nasıl diyeyim, ağırlığı var.
Evet.
Mesela Panter'de de böyle oluyor.
Bak Panter'le zaten aslında tarz olarak aynılar. Hani Panter'i seven bunu sever, bunu sever, Panter'i sever.
Evet, evet. Evet, evet.
Ya ben o gözle bakıyorum. Çünkü o dediğin gibi sınıfsal olarak aynı sınıfa giren parfümler. Çünkü ikisi de patchouli bazında ilerleyen parfümler aslında.
Evet. Patchouli seviyorum. Doğru söylüyorsun.
Patchouli, yani patchouli gerçekten kadın parfümlerinde kullanıldığı zaman farklı bir yönde kullanılıyor. Mesela erkek parfümlerinden ziyade kadın parfümlerinde özellikle hani gülle falan mesela daha çok veya miskle çevreleyip onu çok güzel parfümler çıkartabiliyorlar.
Destekliyorum.
Patchouli bunda da aynı şekilde o patchouli kullanımı daha kremsi yönde bir patchouli kullanımı var.
Evet. Bu da öyle bir parfüm, evet.
Yani dediğim gibi Amerika'yı tekrardan keşfetmemize gerek yok. Benim için kadın parfümü demek eşittir Coco Mademoiselle demek. Coco Mademoiselle demek eşittir kadın demek. Bir kadının nasıl kokması gerektiğinin cevabı niteliğindedir bence Coco Mademoiselle.
Coco Mademoiselle Intense benim en sevdiğim ikinci designer parfümüm. Ve geldik bir numarama. Hazır mısınız? Ne oldu?
Bir dakika.
Ne oldu?
Öyle hemen bir numara açıklamak yok.
Peki.
İddiamızı söyleyelim mi?
Aa, söyleyelim, olur.
Evet. Benim iddiam neydi?
<laughs>
Senin videoların mı, senin tapların mı daha çok beğenilecek yoksa benim taplarım mı daha çok beğenilecek?
Lütfen, biz iddiaya girdik. En çok kimin top videosu beğenilecek şeklinde. Beni bu konuda yalnız bırakmayın, sizden beğeni rica ediyorum.
İzleyen varsa, abone olmayan varsa bir de abone ol tuşuna basarlarsa çok memnun oluruz. O zamansa bir numara gelsin mi? Gelsin mi?
Gelsin. <laughs> Zadig Voltaire This Is Her. Benim designer top 10'umun bir numarası. Benim en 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 bir sevdiğim, en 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 bir çok kullandığım parfümüm.
Bu parfüm bana şey yapıyor ya, böyle titriyor beni var ya böyle.
<laughs> Zaten biz bu parfümleri de ele almıştık. Seksi kadın parfümleri videomuzda ele almıştık. Altun çokça orada heyecanla anlattığı parfümlerden bir tanesiydi.
Vay. Heyecan bastırıyor bana parfüm.
Zadig Voltaire. Ya ne demiştin sen orada? Kalpten hastalığım olsaydı sana bu parfümü kullandırmazdım.
Evet. Tansiyonum yok, kalbim yok. Allah'a bin şükür yani yoksa.
<laughs> Ya.
Ama bu parfüm var ya bak, her erkeği yükseltebilecek bir parfüm ya. Çok net yani.
Krem şanti, vanilya ve kestane birlikteliğinden harika bir gourmand parfüm çıkmış. Yine söylüyorum, çok tatlı parfümlerden hoşlanmıyorum. Çok gourmand parfümlerden de hoşlanmıyorum. Ama Zadig benim için başka bir seviye. Beni mod olarak çok yükselten, kendimi çok iyi hissettiren, dişiliğin ön planda olduğu parfümlerimden bir tanesi. Özellikle sonbahar ve kış aylarına çokça yakıştırdığım parfümlerimden bir tanesi. Böyle sıcaklar basmadan ben böyle son güne kadar <laughs> artık kullanıyorum bu parfümü. Eğer yazın da böyle çok serin bir yere gideceksek, esen bir yere gideceksek orada da tercih ediyorum. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz.
Ama bir numarayı hak edecek bir parfüm. Her şeyden önce designer Yine değil. Bu parfüm designer değil arkadaşlar. Yani bu parfüm gerçekten niş kalitesinde olan bir parfüm.
Yani her zaman söylüyorum, içindeki sıvıyı niş bir markanın şişesine koysak asla sırıtmayacak parfümlerinden bir tanesi. O kaliteyi, o lükslüğü, o designer havasından fazlasını size sunan parfümlerimden bir tanesi.
Evet. Ya zaten bir niş parfümden ne bekliyorsun mesela? Kokusu kaliteli olsun.
Kaliteli olsun.
Herkes tarafından beğenilsin. Kompozisyonu iyi olsun. Harmanı iyi olsun.
Evet.
Kalite seviyesi çok yüksek olsun. Özgün olsun. Harmanı iyi olsun.
Evet.
Kalıcılık performansı iyi olsun. Hepsi var. Yani hepsi var.
Performansı da var. Daha ne olsun?
Performansı mükemmel zaten.
Bu parfümü her sıktığımda, her sıktığımda istisnasız iltifat alıyorum. Herkes soruyor ya, böyle bir şey yok. Yani yine aynı döngüye geliyorum. Onlar soruyor, ben kullanıyorum. <laughs> Ben kullanıyorum. Onlar soruyor, kullandıkça seviyorum, sevildikçe soruluyor falan filan. Ya mod olarak çok çok yükselten parfümlerimden bir tanesi. Artık ne zaman bu parfümle ofise gitsem, abla yine Zadig sıkmışsın diyorlar.
Bak bu parfüm bir de kimin imza parfümü? İrem Derici.
<laughs> Evet, İrem Derici'nin parfümü.
İrem Derici durmadan paylaşıyor. Bak bunu kaldırmayın.
Evet evet, doğru söylüyorsun.
Vallahi bozuşuruz falan filan diye storyleri falan atıyor.
Evet evet.
Görüyorum ben.
Storylerinde de çok çok görmüştüm. İrem Derici'nin de benim de <laughs> favori parfümümüz.
Çünkü niye? İrem Derici ile aynı gün doğmuşsun. Aynı gün. Yani tarih olarak da aynı gün, yıl olarak da aynı gün.
Evet. <laughs> Zevk yani parfüm zevkimiz de uyuşuyor diyelim.
Tamamen aynı.
Ne diyelim?
Evet.
Evet efendim, benim top 10'umun zirvesinde Zadig Voltaire This Is Her geliyor. Bu videomuzda sizlere söz verdiğimiz gibi 10.000 aboneye ulaştığımızda gelecek videolarımızdan ilkini yayınladık. Designer Top 10 Duygu Listesi. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir Top 10 listemi. Sizin bu parfümler içerisinde sevdiğiniz, denediğiniz parfümler var mı? Sizlerin de Top 10 listesini açıkçası çok merak ediyorum. Top 10 Designer listesini yorumlara bırakırsınız, çok mutlu olurum. Hem de yeni parfümler görmüş, duymuş, okumuş oluruz. Merak edenler için harika bir veri kaynağı olur. Bizler bu videoyu çekerken çok çok keyifle çektik. Açıkçası ben herhalde en keyif aldığım videolarımdan bir tanesini sizlerle buluşturmuş oluyorum.
Ben sustum zaten. Sürekli konuştum.
<laughs> Çok sevdiğim parfümleri sizlerle paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarzda videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.